Bence uzun vadede başarıyı elde etmek için 3 şeye sahip olmak gerekiyor. Muhasebe, planlama, disiplin. Sabır disiplinin bir parçası, onu ayırmıyorum. Bu sadece finansal durumumuzla ilgili değil, çoğu konuda geçerli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki biz planlar yaparken Tanrı yukarıdan güler faktörü her zaman var. Yine de bir plana sahip olmak olmamaktan çok daha avantajlı. Birinci adımda gelecekteki başarı ihtimalimizi artırmak için önce geçmişin muhasebesini gerçekçi bir bakış açısıyla yapmamız gerektiğine inanıyorum. Gelecekte vereceğimiz finansal kararlarda hata payını en aza indirmek için bu kesinlikle gerekli. Çünkü insanız abi, hepimiz hatalar yaparız. Bu hatalardan ders almak tercihtir. Sürekli bedelini ödemesine rağmen aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemek de bir tercih. İkinci adımda mevcut konjonktürü geniş bir perspektiften değerlendirmeliyiz. Yani yeni yıla hangi şartlar altında giriyoruz? Ülkelerin ve merkez bankalarının gelecek projeksiyonu nedir? Jeopolitik riskler ne durumda? Finansal veriler ve beklentiler nelerdir? Sonra da geleceğe yönelik rasyonel bir plana sahip olmak gerekiyor. Bunu şöyle de düşünebilirsin. Bir planımız olur. Bunu gelişen olaylara ve değişkenlere göre revize ederiz. Bu yıl Trump'ın ticaret savaşları çok gündem oldu. ABD'nin ticaret açığını kapatmak için getirdiği ek gümrük vergileri ile piyasa spekülasyonlarını izledik. O günlerde hatırlarsanız her şey diken üstündeydi. Adam ansızın bir açıklama yaparak piyasaları yerle bir ediyordu. Aylarca bugün ne diyecek endişeleri yaşadık. Neyse ki bu durum yeni normal haline geldi. Bir yandan Orta Doğu'da sönmeyen ateş, diğer yanda Rusya, Avrupa ve Ukrayna arasında gittikçe karmaşıklaşan bir güç gösterisi. Son olarak Hindistan-Pakistan arasındaki olaylar, savaşlar, ölümler, krizler. Teknoloji tarafında çok büyük atılımların olduğu bir yıl oldu. Yapay zeka bir yılda inanılmaz ilerleme kaydetti. Çok daha üretken hale gelmesiyle dijital alanda değişimler başladı. Nvidia ürettiği çiplerle ve rekor taleple dünyanın en büyük şirketi oldu. Amazon, Google, Nvidia, Oracle gibi devler yüz milyarlarca dolar harcama yaptı ve trilyonlarca dolarlık harcama planları oluşturuldu. Tarihteki en büyük yatırımlar bu alanda yapılıyor ve gittikçe büyüyor. Şu an bu sektördeki gelişmelere bakınca açıkçası 2 yıl sonra neler olabileceğini tahayyül etmekte zorlanıyorum. 2025 yılı yapay zeka şirketlerinin çökeceği söylenerek başladı, öyle de bitti. Piyasa değeri, defter değeri ya da fiyat kazanç oranı gibi nicel verilere odaklanmış geleneksel bakış açısının değişkenleri hesaba katmayınca geleceği yorumlamakta yetersiz olduğunu gördük. Kabul edilse de edilmese de gerçek bu. Niteliğin nicelikten önemli olduğunu gelecekte de piyasalar ispatlamaya devam edecektir diye düşünüyorum.
Dünyanın büyük endeksleri büyük çöküş komplo teorilerine karşın tarihi rekorlar kırdı. Japonya faiz oranlarını 19 Aralık'ta artırarak yeni bir döneme girildiğinin güçlü sinyalini verdi. Japonya'nın önünde muazzam bir ekonomik dönüşüm süreci var. Bence finansal piyasalar için en önemlisi 2025 yılını parasal genişleme için atılmış somut adımlarla tamamladık. Fed faizleri indirmeye devam etti ve devam edeceğinin sinyallerini de açıkça gördük. Diğer yandan kripto yasa tasarıları geçti. Bitcoin stratejik rezerv olarak kabul edildi. 2025 pek çoğumuz için beklentileri karşılamayan ama bazılarımız için de verimli bir yıl olarak geçti. Aylar önce altın videosunda da anlattığım üzere uzun vadeli portföyümün ağırlıklı kısmı değerli metallerde. Bunun büyük kısmı altın, ikinci sırada da gümüş. Nedenlerini altın videosunda elimden geldiğince anlatmıştım. Aslında altında tatmin edici kazanç videodan sonraki aylarda geldi ama gümüşte gelmemişti. O da son 2 ayda gelerek hedefimin üzerinde bir büyüme sağladı. Tabii ki periyodik olarak almaya ve tutmaya devam edeceğim. ABD'nin büyük kripto planı videosunda biliyorsunuz o tarihlerde Bitcoin 120 binlerdeyken satış yaptığımı, en az 100 binin altına varan bir düzeltme süreci beklediğimi ve 3 kademeli bir alım planım olduğunu anlatmıştım. İlk söylediğimde sattığım ve düzeltme hedeflerim için biraz tepki görmüştüm ama neyse ki hedeflerim geldi. Tatmin edici bir ortalamayla planladığım şekilde alımlarımı yaptım. Öncesinde de hem ABD hem de BIST şirketleriyle ilgili hedef alım satımlarım oldu. Yani şunu demek istiyorum. Ben 2025'te memnun kalanlar arasındayım. Umarım siz de öylesinizdir. Birazdan anlatacağım dersleri alabilmem için bunları baştan muhasebeleştiriyorum. Çünkü doğru kararlardan da ders almak gerektiğini düşünüyorum. Buradaki tüm kararlarım son 5 yıldır üzerine çalıştığım kitlesel servet transferi temelinde piyasaya şüpheci bir bakış ve geri dönüşüm mekanizmasını doğru yorumlamaktı. Ve buna olduğu gibi devam etmek gerektiği dersini çıkardım. Şimdi 2026 yılına hangi şartlar altında girdiğimizi değerlendirerek başlayalım. Jeopolitik olarak Rusya-Avrupa gerginliği muhtemelen bu yılda devam edecektir. Ayrıca ABD-Venezuela meselesi muhtemelen önümüzdeki aylarda finansal piyasaları bir süre meşgul edecektir diye düşünüyorum. Üçüncü Dünya Savaşı söylentileri her yıl olduğu gibi bu yılda olacak. Bu konuda komplo teorisyenleri geri adım atmıyorlar. Ama böyle bir savaşın ancak büyük bir reset için yapılabileceğini ve asıl meselenin servet transferi olduğunu anlamak için tarihi doğru okumak gerektiği kanaatindeyim. 2026'da da gerginlikler göreceğiz ama 3. Dünya Savaşı'nı görmeyeceğimizden eminim. Bu söylenti yine bol bol dillendirilecektir. Ama geçici gerginliklerin ötesine geçeceğine ihtimal vermiyorum açıkçası. 2026'ya parasal genişleme sinyalleriyle giriş yapıyoruz. Tüm dünya Fed'i takip ederek genişlemeye katılacaktır. Ama daha önemlisi ki beni en heyecanlandıran konu tokenize varlıklar. Finansal varlıkların artık regülatörlerin baskısından arınıp özgürleştiği Yeni dünya finansal sistemini göreceğiz. 2026 için naçizane kendi planımı tabii ki anlatacağım. Çoğu zaman bu netliğin getirdiği risklerin farkındayım. Ama sonunda insan olduğumu ve yanılabileceğimi de kabul ederek en azından finansal fikirlerimi söyleme özgürlüğünü benimsiyorum. 2026 için 3 kademeli planım var. Birinci kademe ilk beklentimi halihazırda biliyorsunuz. Düzeltme hedeflerim geldi ve almak istediğim varlıkları aldım. İkinci kademede Şubat ya da Mart ayından itibaren piyasaların konsolidasyon evresine girmesini ve düzeltmeye hazırlanmasını bekliyorum. Şimdi bu noktada karıştırılan bir şey var. Yılın ilk yarısı ile ilk çeyreği biliyorsunuz farklı kavramlar. İlk yarı, ilk 6 ay, ilk çeyrek, ilk 3 ay. Yılın ilk yarısı bitmeden, yani Haziran ayı bitmeden önce bu kez ciddi bir düzeltme sürecinin başlamasını bekliyorum. Bu ikinci dalgadaki hedefim sermayemi korumak ve avantajlı fiyatlardan yeni varlıklar almak olacak. Üçüncü kademede ABD'de biliyorsunuz Kasım ayında seçimler olacak. Tokenize varlıklar ve stabil coinlerin de etkisiyle bu seçimlerden önce de yeni bir uzun vadeli yükseliş trendinin başlamasını bekliyorum. Bunları zamanı geldiğinde detaylandıracağız. Tabii ki süreç içinde değişkenleri de hesaba katarız. Açıkçası birkaç yıldır varlıkların tokenize edilmesini bekliyorum. Ve sonunda geliyorlar. Şimdilik ne önem var diyebilirsin ama çok değil bir yıl sonra keşke daha önceden bilseydim diyeceksin. Kripto sektörünün neden hayatımıza girdiğini, 10 yıldan uzun süredir nasıl bir test yapıldığını anlamak için biraz geniş bir açıdan bakabilirsek neyin gelmekte olduğunu görebiliriz. Kripto ya da token deyince insanlar çok yanlış anlıyor. Bir ev düşün mesela, onun tapusunun token olduğunu. Yeni bir dünya geliyor. Tokenize edilmiş varlıklar dünyası. Şimdiden hazır olmak gerekiyor. Çünkü bunu ilk anlayanlar bu dünyanın yarattığı nebulanın yeni yıldızları olacaklar. Önümüzdeki videolarda geleceğe hazırlıklı olabilmek adına tokenize varlıkları anlatmaya başlayacağım. Bu noktadan itibaren naçizane bazı düşüncelerimi anlatmak istiyorum. Aylar öncesine kadar asosyal yönü ağır basan biri olarak artık bir stadyum dolusu arkadaşım var. YouTube verilerine bakınca izleyicilerin %23'ünün televizyondan izlediğini gördüm. Şu anda karşımda kim var bilmiyorum ama karşıma çıktığınız için iyi insanlar olduğunuza inanıyorum. Size içtenlikle teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Finalde ne olursa olsun niyetim artık herkesin finansal terimlerden sıyrılıp en basit şekilde sistemi anlamasına katkıda bulunmak. Emeğin ve tasarrufun namusunu korumak bence hiç bu kadar önemli olmamıştı. Bunu korumayı ve bakış açımızı bize dayatıldığı ya da öğretilmediği gibi değil, kalıplaşmış önyargılarımızdan sıyrılarak yönetmeyi öğrenmek zorundayız. Kolay değil abi, biliyorum. Ama doğru yoldan disiplin ve sabırla ilerlersek emin ol kolaylaşacak. Bu yıl yeni bir sayfa açalım. Abi gelirin düşük olsa da küçücük dahi olsa bir tasarrufa sahip olmaya çalışalım. Ben kendi hikayemi anlattım ve kendime ne yapmamı söyleyeceksem aynısını sana anlatıyorum. Tasarruflarımız var ise yatırım yapmayı öğrenelim. Para kazanmaya değil, servet yaratmaya odaklanalım.
Bunun tek yolu disiplinli şekilde yatırım yapmak. Emin ol, uzun vadede hiç beklemediğin büyüklüğü görebilirsin. İnsanız, tabii ki düşeceğiz. Bunu defalarca düşmüş biri olarak söylüyorum. Hep iyi olmayacağız. Zaten bu yaşamın amacına ters ama her düştüğümüzde kalkacağız. Ben bu yıl iki şeyin olmasını çok istiyorum. İnsanların parasal sistemi anlamaya çalışmasını, bir de nefretten arınmasını. Nefret insanoğlunun zehri. Vücudunda o zehirle yaşamak bile acı vericiyken bunu başkalarına püskürtmek ancak acıyı katlayacaktır. Her bir bireyinin hayvanlara, ağaçlara ve diğer insanlara saygı duyduğu bir toplum hayal ediyorum. Önce hayvanlara ve ağaçlara. Çünkü insanlık bence gücümüz yettiği halde diğer canlıları saygı, merhamet ve minnetle severek başlar. 2026 önce sevdikleriniz, sonra da sizin için umut ve güzellik dolu bir yıl olsun.